Merhaba arkadaşlar, Prof Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir duyuru videosu için buradayım. Bu duyuru videom ne olacak? Prof Gaming Facebook sayfası açtık. Bu arada bu benim face'im. Yeni açtım. Eskisinde ismini salladıydım, artık düzeltilmiyor. O yüzden yeni açtım. İşte böyle fotosu falan var. Herkes katılabilir ve burada yorum falan atabilir böyle. Burada fotoğraf falan paylaşırım ben. Genellikle buraya Ertuğrul bakar zaten, Sebahattin'in face'i yok. Fotoğraflar. İşte bu var bir tek. Ben kurdum bu arada o grubu. Siz de katılabilirsiniz yani. Katılın. İstediğiniz gibi fotoğraf paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalın gidişatı da iyi. Banner yapmaya başladım. Bu bannerların hepsini ben yaptım yani. 2, 4, yok 4, 5, 5 banner yapmışım. Yani siz de yaptırabilirsiniz. 16 abone olduk. Bunun için herkese teşekkürler. Siz de yaptırabilirsiniz. 10 abone üzerine bedava yaptırılıyor. 10 abone üzerine bedava yani. 10 abone altına ücretli. İşte burayı beğenmeyi unutmayın. Gruba katılmak istiyorum diyeyim, ben kabul ederim zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.